İspanya, La Liga'da Real Madrid, sahasında Valencia'yı dört sıfır mağlup ederken, gecenin perde arkasında bir başka gelişme daha vardı. Arda Güler Fenerbahçe'ye yeniden milyonlar kazandırdı. La Liga'nın on birinci haftasında Santiago Bernabéu'da oynanan karşılaşmada Arda Güler maça ilk on birde başladı. Fransız yıldız Kylian Mbappé'nin ikinci golünde asisti yapan milli oyuncu, yetmiş beşinci kez Real Madrid formasını giydi. Bu sayı sadece istatistiksel bir dönüm noktası değil, aynı zamanda Fenerbahçe için kasaya giren yeni bir gelir kalemi anlamına geliyor. Arda Güler, iki bin yirmi üç yazında Real Madrid'e transfer olduğunda, Fenerbahçe yönetimi sözleşmeye her yirmi beş maçta iki milyon euro bonus içeren özel bir madde ekletmişti. Arda Güler yirmi beşinci ve ellinci maçlarında bu bonusu tetiklemişti. yetmiş beşinci maçına da dün gece çıkan yıldız futbolcunun bu performansı Fenerbahçe'nin kasasına yeni iki milyon euro daha girmesini sağladı. Böylece Arda Güler'in Real Madrid'e toplam maliyeti şu anda yirmi altı milyon euroya ulaştı. Fenerbahçe, yapılan anlaşmaya göre Arda Güler yüzüncü ve yüz yirmi beşinci maçlarına da çıktığında ikişer milyon euro daha kazanacak. Toplamda bu bonus zinciri tamamlandığında Sarı lacivertlilerin Arda Güler transferinden elde ettiği gelir otuz milyon euroyu aşacak. Arda Güler'in Real Madrid'deki gelişimi sadece Türk futbolunun gurur kaynağı değil, aynı zamanda Fenerbahçe için sürdürülebilir bir gelir kapısı olmaya devam ediyor. İspanyol basını da genç yıldızın yükselen performansına dikkat çekerek Arda Güler artık sadece sahada değil, transfer defterlerinde de kazandırıyor yorumunda bulundu. Arda'nın Real Madrid'deki her dakikası hem futbol anlamında hem de ekonomik olarak Fenerbahçe'nin tarihine geçen bir hikayeye dönüşmüş durumda.